Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyada ev görmek, ev kendi kişiliğinizi ve yaşantınızı temsil eder. Genellikle rüyada görülen ev aile saadetini ve güvenliğinizi de simgeler. Evi nasıl gördüğünüze bağlı olarak yorumlanmaktadır. Rüyanızda evinizi temiz ve yeşil bahçe içerisinde gördüyseniz, tüm dertlerinizden kurtulacağınıza, bolluk ve bereket içerisinde yaşayacağınız ile tabir olunur. Rüyada ev gören kişi bir erkekse, gördüğü ev bu erkeğin eşini temsil eder. Rüyasında bir erkek kendisini bilmediği evde görürse, yakın zamanda evleneceğine işaret eder. Erkeğin evleneceği kadının özellikleri de gördüğü evin özelliği ve güzelliğine benzer diye yorumlanır. Aynı rüyayı bekar bir genç kız ve boşanmış ama evlenmeyi düşünen bir kadın da görürse aynı şekilde yorumlanmaktadır. Rüyada ev taşımak ya da evinizi değiştirdiğinizi görmek, kendi yaşantınızda bazı değişiklikler yapacağınıza, şu an içinde bulunduğunuz koşulları kendi isteğinizle değiştirmeye çabaladığınıza ve içinde bulunduğunuz koşulları beğenmeyip sürekli yenilikçi düşünceye sahip olduğunuz ile tabir olunur. Rüyada dağınık ev gördüyseniz, yaşantınızı bir türlü düzene koyamadığınızı ve sahip olduğunuz yetenekleri kullanamadığınızı temsil eder. Dağınık evi topladığınızı gördüyseniz, en kısa zamanda kendinize çekidüzen vereceğinize ve düşündüklerinizi hayata geçirmeye başlayacağınız anlamına gelmektedir. Rüyada evinizin bir yerden bir yere doğru kaydığını ve tepetaklak olup tekrar eski haline geldiğini gördüyseniz, çevrenizdeki insanlara haksızlık ettiğinize, eğer işverenseniz çalışanlarınıza haksızlık ettiğinize, bu nedenle etrafınızdaki insanların sizden uzaklaşacağına, itibarınızın zedeleneceğine yorumlanır. Bir diğer anlamı da sizin kişiliğinizde ve yaşantınızda bazı değişiklikler yapmanız gerektiğini işaret eder. Rüyada ev eşyası taşıdığını görmek, zor şartlar altında sorumluluk yüklenmeye ve çok yorulmaya delalet eder. Bir diğer anlamı ise daha iyi yaşam şartları oluşturmak için her zorluğa katlanmak ile de tabir olunur. Rüyada kendisine ait müstakil ev görmek, rüya sahibi gönlünce davranma ve inandığı gibi yaşamak istediğine ve özgürlüğüne düşkün biri olarak yorumlanmaktadır.
Kontrol altında tutulmaya ve kurallara bağlı yaşamayı reddeden ve evlenirse kendisine itaat edecek biri olmasını düşündüğüne tabir olunur. Rüyasında yeni ahşap ev görmek, rüya sahibinin en yakın akrabasından birinin vefat edeceği anlamına gelir. Ahşap evin içinde evin direğinin devrildiğini görmek ise anneyi ya da babayı kaybetmek ile tabir olunur. Rüyada kapısız ev görmek, yüzde yüz garanti gördüğü bir işinin düşündüğü gibi olmadığına ve yapmış olduğu işin verimini, parasını almaya daha çok vakit olduğuna yorumlanmaktadır. Bir diğer anlamı ise kişi herkesi kendisi gibi bildiğinden mal varlığını açıklar ve kendisinden borç ya da yardım istenmesine neden olduğu ile tabir olunur. Rüyada kiralık ev aramak, kişi içinde bulunduğu koşulları beğenmiyor ve hep daha iyisini aramasına ve kafa yormasını işaret eder. Rüyanızda evin içinde gizli geçitler bulmak, yeni keşiflerde bulunacağınız ile yorumlanır. Rüyada boş ev görmek, rüya sahibinin kimseye güvenmediğini ve kendisinin de özgüven eksikliğini temsil eder. Rüyada duvarları olmayan ev gördüyseniz, aile sırlarınızı, iş yaşantınızı herkesin bildiğini ve herkesin sizi gizlice izlediğini düşündüğünüz ile tabir olunur. Rüyada pis evi temizlediğini görmek ise, bu evde oturan kötü ahlaklı birinin bu sorunlarından kurtulacağına, güzel ahlaka kavuşacağına yorumlanmaktadır. Rüyada gökyüzünde ev görmek, tüm rakiplerinden sıyrılıp çok başarılı olmaya, bol kazançlı işler yapmaya ve kendi projesiyle edindiği zenginlikle zirvede kalacağına yorumlanır. Rüyada evinizi yaktıysanız ailenize zarar vereceğinize, evinizde parmaklık olan odada oturuyorsanız bir suç işleyip cezaevine girmeye, evinizin camında perde yoksa tüm sırlarınızın ortaya çıkacağına ve sokaklarda perde asılı gördüyseniz çevrenizdeki insanlar geçmişte yaptığınız hataları öğrenip dedikodunuzu yapacağı ile tabir olunur. Hayırlı rüyalarınız olsun inşallah. Kanalımızı beğendiyseniz abone olup paylaşmayı unutmayın. Yorumlara yazarsanız cevaplamaya çalışacağım bir başka videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.